Ya
Diyorsun ya.
Ben de Doğan'a bin beş yüz vereceğim.
oğlum.
Kaan sen abi var ya.
Bak ben, ben sana elli kere dedim.
Doğan bana Doğan bana, Doğan da bana veya
Bak elli kere dedim Burak. A B'deyim. A B'deyim. Rogue'da altı yüz kırk gold var. Tamam mı? Ben senin çarında kaç gold var şu anda?
Tamam.
Tyron'da.
Kaan bir şey değil mi? Ee,
Tyron
Tyron'da iki bin var.
yarım saattir diyorsun ya senden altı yüz gold
kaç? Ya bir Doğan sus.
iki bin.
istemiyorum.
Doğan ne olur sus bir. Tyron'da kaç gold var?
Yani Tyron'da iki bin var. Bankada bin var.
Heh, iki bin var değil mi? Bak tamam, benim, benim bir tek Rogue'um Şatrat'ta. Benim Rogue'umda altı yüz kırk gold var. Sen bana diyorsun ki benim borcumu Doğan'a ver. Ben nasıl altı yüz elli gold'u vereyim Doğan'a altı yüz kırk gold'um varken? altı yüz elli gold, altı yüz kırk gold'un hepsini verdim diyelim. Beni niye uğraştırıyorsun? Tekrar yan çara gir. Tekrar, e, Dirty Pete'e tekrar gold yolla.
Ama oğlum ben seni bunun için uğraştırmıyorum ki amına koyayım.
Tekrar mailbox'a git. Ben hasta mısın amına koyayım?
Bunu sonradan çıktı bu amına koyayım.
Ben, ben sonra ya oğlum ben sana diyorum ki adamın götünün dibindesin zaten.
Ne alakası var?
Niye loginleyip parayı vermiyorsun diyorum ben sana. elli kere aynı şeyi söyledim. Sen hasta mısın?
Yani kanka bunun hastalıkla alakası yok amına koyayım. Ben de sana diyorum ki bu altı yüz goldu sen istediğin zaman verecek vereceğim diyorsun.
Dediğim şeyi anlamıyorsun.
Ben de diyorum ki hem Doğan hem sen bana borçlu olun, olun, olun istemiyorum yani, anladın mı? Biriniz verin.
Neden ama neden? Neden?
Ya kanka çünkü o, o ya ne yapayım yani?
Heh.
Gold'u biz kasıyoruz.
Evet güzel. Bayağı güzel açıklama. Kanka çok iyi açıklama.
Gold'u biz kasıyoruz. Sonra sonra bakkal hesabı gibi kenarda şunun şu kadar borcu var, bunun bu kadar borcu var değil mi?
Ben istemiyorum.
Yazayım ya. Çok saçma yani.
Ben para falan istemiyorum ya.
Ya oğlum yazma amına koyayım. Ben aklımda tutarım. Sen yazma.
Tamam, aklında tutarım var.
Tamam ben tutarım.
Aklı, aklı, ama aklında tutmaya gerek var mı?
Tamam sen, sen hiç, sen tutma, ben tutarım. Ya tamam al al. altı yüz elli gold Yağız Osman.
Ha.
Ee, dört kaç üç yüz elli kaldı değil mi? bin gold'da. Al üç yüz elli Osman Doğu al.
Hayır kalmadı amına koyayım. Sen bana gol verdin oğlum.
Bitti.
Verdiğin goldu bilmiyorsun Yağız ya. Bak dört yüz elli gol verdin.
Hayır bak salak, Doğan'a vereceğim parayı diyorum ben. bin, bir K vereceğiz değil mi?
Doğan'a verme para. Sen
Ay başıma ağrıdı ya.
bin gold istiyor çocuk.
dur. Kaç gol istiyorsun Doğan?
Al bak şunu, şunu chat'e yazdım bak. Çok mu zordu şu amına koyayım ya?
Ya oğlum bana ver, ben Doğan'a hepsini vereyim.
üç K gold niye duruyor sende?
Sonra Doğan bana ne veriyor, veriyorsa o da verir yani. Bir ara verir amına koyayım. Bu kadar basit yani.
Oğlum ya bir şey diyebilir miyim abi? Bir dakika, bir saattir siz konuşuyorsunuz da.
İki, iki kişi aynı anda bana borçlu olsun istemiyorum yani.
Bir ciddi.
Çok saçma geliyor bana.
Ya o ne demek ya? O ne demek oğlum, sen ne diyorsun bir saattir ya?
Ya kanka sonra da
Sen
Lan
hesabını mı yapacağız bunun yani?
salak mısın ya?
saçmalıyorsun ya.
Ne demek?
Kenara mı yazayım?
İki kişi bana borç olması ne demek
Bir kenara yazayım o zaman. Çok saçma yani.
Ya sonradan falan değil amına koyayım ya.
ha? Hani bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Ne var bunda abi?
Ama ben senden hiç gol istedim mi?
bir dakika. Kaan, Kaan ben hem sana hem Yağız'a para verdim. O zaman niye demiyordun iki kişiye borç? O zaman öyle bana deseydin kanka bence iki kişiye borç verme deseydin.
Tamam kanka. Ya oğlum bu benim kişisel tercihim.
Niye o zaman zamanında bak kendine yapılınca hoş, bana yapılınca
Sizin kişisel tercihinizi söyleyin
Ya kanka senin
hoş.
amına koyayım.
kişisel tercihin şu an saçma.
Ne kişisel oğlum?
Ben o yüzden bağırıyorum sana.
Ne kişisel? Ne diyorsun sen? Sen salak mısın?
Saçmalıyorsun şu an.
O zaman gel Yağız tam Doğan'a o zaman.
Sen ne mal bir adamsın ya? Diyorsun ki ya hayır vermeyecek Yağız.
Bak o zaman beyler, o zaman net bir hesap yapalım. Net bir hesap yapalım. Tüm borçları kapayalım.
Ya hesabını sikip oynamıyorum
Okey. Böyle bir şey yapalım
Ya
oyunu ya.
yani.
Siliyorum oyunu.
geldim geldim zaten.
Sus amına koyayım.
Davet at. Gruba davet at.
Ya gel oğlum Doğan, gel
Geldim amına koyayım.
Bana hayır falan yapma, oyundan
amına koyayım yani.
Ya yok kanka beni beni Netherwing'den Şatrat'a uçurttun iki saat.
çıktım, oynamıyorum oyunu ya. Adamın attığı lafa bak. Vermeyeceksin. İstemiyorum.
Sırf gold vereceğim ya. Ananı sikeyim yani.
Hayır uçurtma. Hayır uçurtma. Almıyorum parayı da.
Hayır geldim zaten. Login'le vereceğim gold'u. Ver. Gel login'le amına koyayım.
İstemiyorum kanka. Vermeyecek. Senin paran yok. Vermeyeceksin o yüzden. İstemiyorum.
Vardı.
sekiz yüz elli gold var şeyde.
Tamam istemiyorum abi, kullanmıyorum.
Şu anda attım yani sana.
Kullanmıyorum o zaman. İstemiyorum. Tamam vazgeçtim. İstemiyorum. Okey istemiyorum.
Ya oğlum alacağız amına koyayım Doğan, şu an naz yapma yani.
Ama kanka istemiyorum istemiyorum. Vallahi istemiyorum ya. Trip falan değil. Vallahi istemiyorum. Billahi istemiyorum.
Ne kadar uzattın yani Kaan. Gerçekten şurada...
Ya oğlum siz uzatıyorsunuz, farkında mısınız bilmiyorum.
Kullanmayacağım.
Ben sizden çok basit bir şey istedim.
Aynen biz uzatıyoruz değil mi? Biz uzatıyoruz değil mi?
Ya oğlum bin gold hak.
Diyorsun ki diyorsun ki altı yüz elli gold ben Yağız'dan sonra istemem. E şu an bu yaptığın çok mu iyi oldu? Bir saattir adamla kavga ediyorsun. Aferin.
Ama kanka siz vermiyorsunuz. Siz vermemeyi siz tercih ediyorsunuz.
Siz
O zaman
Ya
vermiyorsunuz ne demek?
ben ne yapayım oğlum?
vermemek oğlum sen sen Kaan sen anlamıyorsun bak.
Ben sen ben sana ne zaman borç vermedim? Sen geri zekalı mısın?
Ben elli kere açıkladım sana niye vermediğimi şu anda.
Ben de açıklayayım kanka.
Çünkü benim gold'um benim gold'um dört karakterde, benim gold'um dört karakterde bölünük şu anda.
Ben şu an gideyim tüm paramı harcayayım oğlum. Bak bunu sonradan söylüyorsun kanka.
Ya tamam söyledikten sonra da sen ısrarla vermemeye devam ediyorsun. Niye amına koyayım?
Kanka ama ama olayın sonunda söylüyorsun yani.
Hasta mısın?
Ve
En sonda söylemedim. Ben ortasında söyledim. Farkında değilsin ki sen. Ben sana ben bunu on beş dakika önce söyledim sana. yirmi otuz dakikadır tartışıyoruz.
ya oğlum en başta öyle demiyorduk yani ama olsun yani, bir şey olmaz.
Abi of of ya gerçekten. Yeter ya.
Ya tamam kanka, bir mailbox'a gidip kendine mail atacaksın.
Ay.
Çok da zor değil yani.
Abi Kaan bir şey söyleyeceğim kanka.
Niye şaplatı kadar uçuyorsun ki?
Sana harbi neyse <laughs> tamam, sana ben gelmeyeceğim kanka, oynamayacağım.
Ya Doğan gel şuraya ya.
Oyundan soğuttun, her şeyden soğuttun. Sana güven falan da olmaz bu arada yani sen bunun bir lafını lafını yapıyorsan.
Ya Doğan sen de şey
Tamam
Ne demek ya?
buldun oradan bir tane bir tane şey buldun amına koyayım.
beyler yani gerçekten amına koyayım.
Kaan'ın ebesini sikme şimdi ya.
Yani gerçekten
Abartma.
Ebesini sikerim kanka adamı.
ayıp ya gerçekten Doğan hani.
Ne diyorsun ya? O siz salak mısınız o? Adam adam bir saattir kanka saçma falan.
Saçma ama dedi yani. Saçma Kaan, saçmaladın.
Hayır kanka, adamın yaptığı şey şu.
Ya kanka tamam da yani.
Adam ya konuşturmuyor ki abi. Bir saat bir saattir Fanboy Pussy'den Tyron'a girer misin diyorum.
Tamam hadi söyle.
Cevap vermiyor. Bir saat sonra giriyor. Bir saat sonra girdikten sonra dört kere trade atıyorum. Parayı vermiyor. Ben bu çocuğa zamanında öylesine üç yüz gold veriyordum.
İşte ben şu an ben şu an
yüz gold veriyordum böyle para ihtiyacı var.
Hayır, ben şu an ben şu an loglu olmasam sen vermeyecek miydin Doğan'a parayı? Yağız'ın loglamasını bekle mi diyecektin?
Bilmiyorum.
Ya oğlum.
Mouse'unuzu falan istemiyorum. Ben aşağı odaya gidiyorum. Siz oynayın oyunu. Ben oynamayacağım. Hadi.
Tamam sen Yağız
Ya hayır. Ya kanka iki dakika gel amına koyayım, şurada olay başlatıyorsun sonra gidiyorsun ya.
Oğlum istemiyorum. istemiyorum. Oynayın. İstemiyorum. Allah Allah.
Ya istiyordun en başta amına koyayım. Ben de olan olayı söyledim sana.
Tam şu an istemiyorum kanka. Değişti fikrim.
Oğlum tamam da Doğan ben de senden ben de seninle gold değiş tokuş tokuş ediyordum, hiçbir sıkıntı yoktu yani.
İstemiyorum. Lan sen bana yüz gold veriyordun.
Çünkü en son en son on gold.
Ben sana üç yüz gold atıyordum. Ne diyorsun?
Tamam tamam ben de sana elli gold'la veriyordum, bir recipe veriyordum bana öylesine.
Tamam ben sana üç yüz veriyordum. Sen ne diyorsun ya? Ben sana hep daha fazla veriyordum. Ne diyorsun oğlum? Bunları mı söyleyeyim illa?
O ne demek amına koyayım? Hep daha fazla neti ben sıfıra çek çekiyorum her zaman, net, net sıfır şu an aramızdaki gold. Bir borç varsa söyle yani.
Ya var.
Tamam. Ne var?
bin beş yüz gold borcum var bana.
Nereden? Ne alaka?
Şu ana kadar.
Or- orospu çocukluğu vergisi.
Neyse abi istemiyorum diyorum. Anlamıyor musun? Alt odaya gidiyorum. Hadi kanka ya.
Ya hayır kanka, geldim burayı istiyorum istiyorum diye durdu, şimdi gidiyorsun, çok saçma yani.
Oynamayacağım cidden. E çünkü bir saattir vermek istemiyorsun yani.
İste
Ben de zorla almayacağım senden o parayı.
Kanka vermek istemiyorum değil.
Almayacağım.
Sırf ben vermek istememem lazım.
İstemiyorsun Kaan. Bir tane oyun parasını oyun parasını çok görüyorsun ya.
Yağız'ın da katkısı olması lazım. Bu kadar basit yani.
Gerçekten çok ciddi alıyorsun. Şu, ya şu
Sen sen
Ya kanka oyun parasıyla
oyunda bir şey değil mi?
Kaan
Şu
alakası yok bunun. Ben,
Kaan bak
kanaldaki
ben de oyun
sen
insanları kırmıyorsun.
oynamayacağım.
P V P e, on kere adam öldürme bile kırmıyorsun.
Kaan Kaan sen bak benim bir K
Burada bizi kırıyorsun ya. Ayıp yap.
Ne alakası var oğlum?
gold'um var. Sen benden alt, o bir K gold'un altı yüz ellisini Doğan'a vermemi bekliyorsun sen benden. Ben üç yüz elli gold'la
Ya Yağız
Ay yeter be. Başım ağrıdı abi. Bu ne ya?